Arkadaşlar hepiniz videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Roblox'a capybaraları bulacağız kardeşim. Bugün bir sürü capybara bulacağız arkadaşlar. Şimdi hemen bir bulmaya başlayalım. Bakın bir tane aham da burada var. Vay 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 Demet ablam hoş geldin. Abi böyle soru işareti bir capybara varmış. Aa ağlayıp lan ağlayan capybara var burada. O niye ağlıyorsun sen? Abi ağlamasın ya. Bak ben beni de ağlatacaksın dostum. Ben ben beni, beni ağlatma bak. Vallahi ayıp olur beni ağlatırsan. Bir dakika beni al. Başta oğlum başta da varmış. Başta da varmış. Baştaki al, alamıyoruz maalesef ki. Arkadaşlar bu arada oha burada da var. Vallahi gözlüklü bir abi gözlüklü capybara buldum. Soğuk bir capybara kardeşim. Arkadaşlar bu arada videomuza keyif alıyorsanız bir like atarak ve abone olarak bize destek sağlayabilirsiniz. Çünkü çok fazla desteğinize ihtiyacımız var. Harbiden bunlar için bayağı lazım yani böyle destek amaçlı kardeşim. Videomuzun böyle artması açısından arkadaşlar görüntülenmenin abim vallahi bunlar lazım bak. Şimdi burada bir tane kusmuk renginde bir abi capibara'mız var. Kusmuk ne? Ne oluyor? Köpürük hep. Oo bir dakika. Oğlum şu kenarda da varmış. What the hell bro? Bro what the hell bro? Arkadaşlar ben şuradaki paraları da bir almak istiyorum. Bu paralarla ne alacağız? Hiçbir fikrim yok bu arada. Bu paralar acaba bize ne sağlayacak? Hiçbir fikrim yok. Hemen şurada. Oo abi Sigma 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 boy Sigma boy Sigma boy. Erkeksi bir capybara almışız. Güzel. Arkadaşlar şöyle bir dağa çıksam bakayım. Dağın üstünde de var mıdır? Valla vardır gibime geliyor. Bence vardır arkadaşlar. O yüzden bir daha hızlı bir şekilde şöyle bir çıkalım ve aa uçak parçalamış burada. Ne oluyor oğlum? Uçak diye parçalamış burada kardeşim. Abi uçak bir duygusu. Aa lan capybara var. Bu ne? Ana kafasında portakal var. Orada kal portakal orada kal. Haha. Oğlum sakin kaplan diyor. Ne diyorsun sen ya? Sen ne diyorsun? Aa burada da var. Gö bu ne lan? Oo abi bu şey lan. Neydi bu? Rakçı mıydı? Rakçı capybara. Yo ultra dinlenen. Ne ultra dinlenen ne demek yani? O ne demek abi? O kim? Tanımıyorum ben abi, saygılar. Şimdi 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 başka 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 bu taraflarda yok gibi arkadaşlar derken o, oo arkada varmış. Abi şu arkaları da bir toplayalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Burada bir tane ana böyle abi böyle Hello Kitty'li bir şey var böyle kafasında. Onu bir aldım. Başka bakın burada. Oy abi balıkçı capybara. Balıkçı güzel. Balık abi balık kaplumbağası mı? Bo boğası. Kaplumbağası. Valla değişik değişik. Oo kafasında e, oğlum peçete var lan. Tuvalet capibaraymış arkadaşlar bu da. Oo çöp çöp. E, vallahi bak bok gibi kokuyorsun ya. Ayıptır söylemesi kardeşim. Bak insan bir yıkanır kardeşim. Çöpte senin ne işi var bak capybara. Oğlum çıktın oradan. Kokuşmuş bara. Iy, vallahi midem bulandı arkadaşlar. İğrenç be kardeşim. Şimdi şuradan bir gidelim bakalım arkadaşlar. Şöyle bir gidelim bakalım. Aa burada da var bir tane lan. Ana burada da saklamış bir tane. Ne bu abi? Ne lan bu? Aa şey var lan. Kafasında ekmek barası var. Ve abi ayı bara var burada. Ayı bara. Ayı bara ne demek ya? Oo lan bir dakika. Bu ne? <gasps> Abi Emirhan capybara. Emirhan var burada. Emirhan'ın capibarası var arkadaşlar. Emirhan'ın capibarasını aldım. Bu arada arkadaşlar yüzüm kızarık olabilir. Kusura bakmayın o yüzden kardeşim lazer tedavisi oldum. Şu anda yüzüm kıpkırmızı olabilir. Eğer öyle görüyorsanız kusura bakmayın dediğim gibi. Şimdi burada bir parkurlar varmış. Bakalım buradan bir ilerleyelim bakalım kardeşim. Şuradan ha, şuradan şöyle atlıyoruz. Tamam. Allah belanı vermesin, ölüyordum lan. Oğlum vallahi ölüyordum la. Oğlum çok korktum la. Oğlum bir dakika bir dakika sakin ol. Sakin ol, sinirine hakim olasın benim. Bir daha. Heh, tamam şimdi geçtim. E, buradan şöyle aa düştüm lan oğlum, Allah belanı versin bir dakika. Arkadaşlar şu köprüden biz geçelim. O köprünün karşısında bir, şey, bir, yani birazcık daha hep paralar var. Onları bir güzelce toplayalım kardeşim de Bayağı capybara var. yüz doksan tane capybara var. Ben bunları toplayabilir miyim? İnşallah toplarım ama toplayamayabilirim de. Abicim burada ne varmış? Bunu da toplayalım. Oo turist oğlum, turist lan. Lan tezgah lan bu. Turist lan bu. Tezgah lan bu derken abi bir dakika, biz bunu aldık mı? Almışız sanırsam. Tamam bunu aldık. Bir tane suda var. Sudakini atlamam lazım sanırsam. Abi suya atlarsam ölüyorum. Öyle bir sıkıntı var. Seni şöyle bir alabilir miyim? Tamam bu yüzden. Oy. Aa buraya ışınlandım. Ana buraya ışınlandım lan. Burada ne var? Oğlum hamburger capybara. Nasıl yani? Hamburger capybara var. Burger bara. Burger bara kardeşim. Hemen şöyle bir ilerleyelim arkadaşlar bakalım. Oo altın paralar bu arada. Arkadaşlar bu paralarla ne yapılıyor? Hiçbir fikrim yok bu arada. Capybara mı alıyoruz? Ne alıyoruz? Yo. Hı. Hiçbir şey alamıyoruz sanırsam arkadaşlar. Burayı geçtim kardeşim. Sıkıntı yok. Bu arada kankam şu ara, şuraya kadar izleyenler varsa arkadaşlar bu saat böyle bu dakika iz, yani etiketleyin ve yorumlarda yazın. Harbi merak ediyorum. Bakalım kaç kişi abi buraya kadar izlemiş. Harbi merak ediyorum. Ve burada oy kutup abi kutup bara var. Kepi kapı karababa. Bu ne lan? Karababa ne lan oğlum? Ne lan o? Aa bu ne? Kayak bara var burada da. Kayak bara. Buz pateni. Oo güzel lan. Var ya arkadaşlar buz pateni kepi barası buldum. Çok iyi abi. En nadir. Ne, ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Godzilla beni mi fırlattı? Ne Godzilla? Oğlum Godzilla nerede abi? Godzilla'yı ben göremiyorum. Göremiyorum. Neredesiniz derken oy bir dakika Godzilla burada. Abi Godzilla beni nasıl öldürdü ya? Oğlum Godzilla beni trollüyor kardeşim oyunda. Oyunda birisi beni trollüyor bak. Kankam bak buradan izliyorlar kankam. Tamam bak buradan izleyip beni birisi trollüyor. Bak büyük ayıp ediyorsun kardeşim. Sen beni trolleyen o kimse harbiden büyük ayıp ediyor derken abi şurada bir ha, o paraymış, tamam sıkıntı yok. Ağaçta da var sandım kankam. Bir karşıda tekrardan geçeceğim arkadaşlar. Orada baya var çünkü ve bizi trollemelerse abi. Trollemese harbiden çok tatlı olacak. Bak bana gene bir şeyler yapıyorsun. Bu ne? Bu ne? Düşük yer çekimi diyor. Oo lan zıplayabiliyorum. Wow zıplayabiliyorum lan. Oğlum vallahi zıplıyorum. Bir dakika ben böyle böyle kep paraları abi bulabilir. O ne? Buz küpü. Aldım lan onu. Oğlum on dakika boyunca şeydi ama o kilitliydi abi. Nasıl yani? Ben nasıl aldım onu? Vallahi hiçbir fikrim yok. Vallahi hiçbir fikrim yok. Bir dakika şuradan bir ilerleyelim bakalım. Abi şurada donmuş bir capybara var. Bunu da aldım. Soğuk bara. Hmm. Vallahi kardeşim donmuş adam, donmuş. Bu neymiş? Kardan ana Noel Baba kepi parası. Oğlum çok iyi lan. Şuradan ağacı çıkalım ve abi bunu da toplayalım. Geyik para. İşte bu. Aa bu neymiş? Oğlum neymiş la bu? Oğlum bunu alabilsem var ya mükemmel olur bu arada. Harbi diyorum çok güzel olur arkadaşlar. Bunu alabilsem ama alamıyorum. Niye alamıyorum? Onu bana ver. Aa burada da ana kampçı barası var burada. Kamp alanı bara. Güzel. Bunu da güzelce bir şekilde aldık. Ve şuradan yukarı çıkalım arkadaşlar. Bakalım daha neler var. Aa, ne? Ki, mistik bara mı? Oğlum nerede aldım ben mistik barayı? Nasıl yani? Abi mistik bara falan almadım ben bu arada. Ama beleşten verdi sanırsam oyun bize. O ne öyle? Oo bir dakika. Oo bu ne? Abi gizli oda var burada. Hii. Arkadaşlar gizli oda var bildiğiniz burada. Abi bir dakika şifreyi çözeyim mi? Abi şifreyi böyle sallayacağım, tamam mı? Sallıyorum abi şifreyi. Abi burada bir sürü kombinasyon var ya. Abi ben bunları çözemem. Ben bunları çözemem ama şurada oo, oo bir dakika. Buradan abi ilerleyince bir tane capybara varmış da biz bir burayı bitirelim arkadaşlar. Ondan sonra gideriz kardeşim. Şu yukarıda bir tane var sanırsam bak, evet onu da gördüm. Onu da bir güzelce almamız lazım şimdi. Oğlum bayağı capybara var kanka. Bayağı bayağı capybara var da ben şuraya nasıl çıkacağım abi? He bakın şurada merdiven varmış abi. Merdiveni görmedim. Merdiveni görmedim. Merdiven. Merdiven. Bir dakika şunu bir alalım. Penguen bara. Penguen bara. Penguş. Oo bu ne? Abi burada kutup ayısı barası var. Hii, Yeti betisi. Yeti bit mi? Yeti biti nedir ya? Abi nedir? Bu nedir? Bu nedir abi? Bu nedir? Arkadaşlar bu nedir? Hani nedir portalı Minecraft'taki kardeşim? Vallahi ben ne anlatıyorum abi? Siz boş, ben boş yapıyorum galiba arkadaşlar. Bir tek yani kusura bakmayın. Şimdi bakalım bakalım şu yukarı çıkmamız lazım bu arada. O yukarıda bir şeyler var. O yukarı bir güzelce çıkalım kardeşim de. O yukarıya buradan aa çıkabiliyorum. Oğlum buradan da çıkabiliyorum, güzel. Bak buradan çıkarız ama he, buraya kadar çıkabildik. Yok abi buradan çıkamıyormuşuz. Biz şuradan çıkacağız. Tamamdır. Bak buradan çıkarak abi en yukarıdaki kepibarayı da bir güzelce alalım. Şu parkuru bir güzelce tamamlayalım şimdi. Hadi bakalım. Debe takalım. Yürü bakalım. Dıt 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 dıt. Şimdi şuradan ilerliyorum. Hop biraz zıpladım ve bir daha zıpladım. Hadi oğlum tamamlıyoruz. Vallahi tamamlıyoruz. Burayı hızlı bir şekilde geçebilirsem çok güzel olacak bu arada. Düşmezsem eğer ve düşmedim. Güzel. Oo kar yığını. Oğlum ne bu? <gasps> Kar yığını böyle mistik, böyle efsane bir şey arkadaşlar. Şimdi de kardeşim buradaki sanırsam her, her kepibarayı aldık. Şimdi şu karşıya gidelim ve oradaki abi kepibarayı almak istiyorum. Birazcık uğraştıracak ama yapacak bir şey yok. Bu ince çizgiden yani düşmeden geçmem lazım. Abi inşallah düşmeyiz. <gasps> Vallahi ölürüm ben burada düşersem var ya, suya düşerim, işlenirim, ben de söverim. Evet kardeşim buraya geldik ve abi bunu aldık. Sıkıntılı kaplan. Sıkıntılı. What, what, what? Ne sıkıntısı kardeşim? Sıkıntı bizim göbek adımızdır kardeşim, anlatabiliyor muyum ha? Ha? Vallahi arkadaşlar bakın ben. Oo oğlum burada da varmış lan, ben bunu nasıl gördüm? Görmedim pardon. Bunu kaçırmışız evet ama aldığım yoldu ve şimdi de kardeşim diğer taraflara gideceğiz arkadaşlar. Diğer taraflara bir güzelce gidiyor. Ne? Buzlu capybara mı geldi? Oğlum ben bunu nereden aldım? La oğlum bu ne? Ne? Oğlum oyunda bug oluyor sanırsam. Vallahi çözemedim kanka. Çok garip şeyler oluyor. Vallahi arkadaşlar ben galiba halüsinasyon da görüyor olabilirim. Oh bir dakika, şurada yukarıda bir şey gördüm. Abi yukarıya çıkıp oo bunu almam lazım. Bunu kesinlikle almam lazım abi. İpten düşmemiz lazım ve burada da bir tane var. Abi şurada da var bir tane. <gasps> Abi bunu da aldım. Çalı bara. Vay eşekler. Buraya saklanmış. Vay kepibaracıklar sizi. Ay kepibaracıklar sizi. Burada da abi buna a, a, bunu al alamadım. Neden alamadım? What the hell bro? What the hell bro? Şimdi bir dakika şunu ben alam. A, a, ne? Oğlum ben bunları niye alamıyorum? Lan bunu almam lazım benim. Allah senin puh belanı vermesin abi. Alamıyorum. Niye alamıyorum bilmiyorum. Şimdi şurayı tamamladık abi. O zaman şuradan gidebiliriz. Ara, aa bağlantı gitti. Arkadaşlar anlamadığım bir şekilde abi bağlantımız gitti ve abi kepibaralarımızı alamadık fakat şimdi alacağız kardeşim. Bak beni tilt ettiniz. Oo taş kapibarasını aldık, güzel. Burada bir tane abi görünmez bir capybara saklanmış abicim. Sen benden saklanabileceğimizi sanıyorsun oğlum. Seni var ya paramparça yaparım. Bir dakika şimdi şunu bir alalım arkadaşlar. En son şunu almış mıydık abi? Ee, bunu al ha bunu aldık biz en son galiba. Evet bunu almışız. Bunları da almışız. O zaman şu mavi uçalım arkadaşlar. Şuradan kardeşim şuraya bir geçelim ve abi burada mavi güzelce alalım. Evet maviye parasını aldık. Güzel, gayet tatlı. Ve şimdi de evet burada bitti sanırsam derken <gasps> abi burada saklanan bir tane ağaç parası varmış. Ağaç abi, ağaçta niye saklanır bir insan ya? Bir insan niye ağaçta saklanır kardeşim? Ayıp değil midir bak? Ayıptır günahtır. Bizden niye saklanıyoruz oğlum? Ben sizi bulmaya çalışıyorum. Ben sizi böyle kaçırdınız, Kaçırdılar herhalde arkadaşlar. Ben, ben bulmaya çalışıyorum. Niye benden saklanıyorsunuz lan? He? Maymunlar. Valla maymunlar da benziyorlar ha. Neyse kardeşim şunu bir alalım. Oo, oğlum pastırma bara mı? Oğlum pastırma bu şeye benziyorlar. Roblox'taki noob karakteri benziyor arkadaşlar. Harbiden noob karakterine benzemiyor mu abi? Harbi benziyor bu arada. Bir dakika şunu da alalım arkadaşlar. Kapı. Abi bu ne lan bu? Karpuz bara. Armut. Armut? Armut ne alaka kanka? Karpuz bu arada o. Arkadaşlar galiba bu oyundaki e, bu oyun, oyun yapımcısı sanırsam şey olabilir. E, armutla karpuzu karıştırmış olabilir. Sanırsam Türklerde e, Türkler için kardeşim yapılmamış olabilir bu oyun. Yani bilmiyorum, emin değilim kanka. Şimdi şuradan, aa bu arada yere deyince ölüyormuşuz lan. Vallahi hiç fark etmedim bu arada. Şuradan şuraya geçtim abi. Şuradan çıktım. Buradan geçtim. Oy baba baba var ya, parkurun kralı kardeşim. Baba Pro kardeşim. Harbiden ismimi Baba Pro diye değiştirsem arkadaşlar ne yapsam kankam ya. Hemen şöyle şurayı bir bitirdim. Oo, sen de kapibarasını da aldık ve şuradan atlayabiliriz şimdi kardeşim ve abi piramitlere de çıkmamız lazım. Bu piramitlerden de güzelce kapibara kapibara e, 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 konuşamıyorum. Konuş artık kardeşim, konuş artık. Abi çubuk parası aldık. Güzel, gayet tatlı bu arada. Harbi gayet tatlı. Şimdi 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 bakalım arka tarafta kesin vardır. Arka tarafa şöyle bakalım. Arka tarafta yok. Niye yok? Oğlum olması lazım, niye yok? Oğlum volkan adası var, oha. Volkan adasına gitsem mi ya da şuraya mı çıkayım bir? Bir bence buraya çıkalım, sonra da volkan adasına gidelim kankam. Öyle bir güzellik yapabiliriz. Şurada aa, aa, bir dakika düştüm abi, bir dakika düştüm düştüm. Saygılar. Saygılar abicim, saygılar. Şuraya bir hızlı bir şekilde çıkabilirsem çok tatlı olacaktır kankam. Hey hey wow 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 wow. Şuradan şuraya atladım ve burada aa pu Allah senin belanı versin, düştüm ya. <gasps> Nasıl düştüm oğlum ya ben? Arkadaşlar buraya çıkamadım, bilmiyorum. Ben galiba parkur noob'uyum. Noob, noob pro yapacağım ben adamı. Noob pro. Fikrimi değiştirdim evet. Baba pro yapacaktım ben ne güzel. Noob pro yapabilirim bence. Aa kırmızı. Kırmızı sarı. Galatasaray. What? Abi. Abi saygılar abi. Abi heyran. Bir dakika şimdi arkadaşlar şuradan bir ilerleyelim bakalım abi. Volkan Adası'na gidiyoruz. Volkan Adası. Bu neymiş lan? Oo bir dakika şunu bir kurtaralım o zaman benim. Sıcak kapibarası. Sen terledi mi kardeşim benim? Bak terlemiş bir gibi bir halim var şimdi böyle. Olmuyor bak, ayıp ediyorsun. Şimdi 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 başka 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 nerede başka başka başka. Oo burada bayağı bir parkurlar var. Bayağı zor parkurlar da varmış. Kolay parkurlar da var. Bunları bir güzelce yapalım bakalım arkadaşlar. Burada kolaycık bir parkur var. Burayı <laughs> hehe geçelim gibi. O burası çocuk oyuncak kardeşim. Burayı biz adım gibi geçelim kardeşim. Bak şimdi nasıl geçiyorum ve easy. Easy kapibarasını aldım. Şuradan bir atlayalım kardeşim aşağı ve abicim şu şimdi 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 ortaya geldim. Ortadan şuradan şimdi şöyle geçebilirsem zaten burası da kolay abicim. Abicim burası da kolay yani buraları kolay ya, bebek oyuncak kardeşim. Bakın medium'u da geçtik. Şimdi zordayız. Şimdi işimiz zorda. Zor nerede abicim? Zorda burada. Oy, zorda burada. Zorda burada. Şimdi şunu şurada şöyle bir atlayalım ve bir daha atladım kardeşim. O burası da kolay. E burası Allah ben düşüyordum lan. Vallahi düşüyordum. Ananı bacını. Tövbe estağfurullah arkadaşlar. Yanlış da ağzımdan kaçtı ya. Abi yanlış da ağzımdan kaçtı ya. Oğlum çok korktum ya. Abi nasıl geçemem ben buraya ya? Ben buraya nasıl geçemem ve geçtim. Abi bu bu hard'da da geçtim ve burayı da geçersem abi çılgın mı? Oo çılgın. Abi sen çılgın çocuk adamsın. Sen çılgınsın. Abi buraya geçer miyiz ya? Buraya geçer miyiz? Hop buraya geçtim. Hop bir de oy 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 tek atıyorum lan. Oy tek attım lan. Oğlum geçtim lan. Oğlum ben çılgınım. Ben çılgın insanım kardeşim ben. Ben harbi insanım arkadaşlar. Şimdi kankacığım şuradan hop efsanevi. Abi ben efsanevi olabilir miyim? Efsanevi, hadi olma yolunda ilerliyoruz kardeşim. Buraya da geçtim ve buradan buraya, buradan da buraya, buradan da buraya, buradan da buraya. Oo Baba Pro. Baba Pro kardeşim şuradan da şöyle geçelim ve hop şöyle böyle böyle. Abi gitgide küçülüyor, bir dakika. <gasps> Abi burayı aa geçtim mi lan? Ananı avradı. Oo abi buraya da geçtim. Mistik mistik kankam, mistik mistik. Efsane bir capybara aldım. Bir dakika şimdi şuraya da bir abi buna da alalım. Bu neymiş lan? Epic para, güzel. Abi bir şey değil mi? Baba Pro geri döndü kardeşim. Demin Noob Pro, Baba Pro olduk ama Noob Pro olduk pardon. Şimdi de Baba Pro geri oldu. Maskeli mi? Maskeli gülümseyen bir capybara aldık. Capybara. O nedir? O ne ya? O nedir? O nedir abicim? O nedir? Şimdi bu, bu neymiş abi? Burada bir şey var. Maskeli neşeli kaplan. Wow. Wow wow wow. Çok değişik şeyler var abi. Çok değişik capybaralar var. En nadir capybaraları buluyoruz harbiden. Ve volkanik kaplan. Oha. Oğlum bu ne lan? Abi. Aa, la la lavda var. Lavda var bir tane. Lav, lavdakini gördüm. Bir dakika onu bir almam lazım derken <gasps> burada da saklanmış. Vay seni gidi fare. Sare. Düştüm bu hale. Hale. Bir dakika şimdi şuradan da hop atladım ve öldüm. Evet biz nereye geldik abicim? Biz nereye geldik? Ha, burada kilidi var. Burada kayıp mavi kilit. Oo, anahtar nerede bu mavi kilidin derken oo burada da varmış. <gasps> Abi sen abi bu pezevenk var ya saklamış bunu. Oğlum senin yüzünden görmedim lan onu. Vallahi görmüyordum az kalsın ha. Evet altmış tane toplamışız. Gayet iyi topladık bu arada arkadaşlar. Eğer bu oyunun devamını istiyorsanız yorumlarda kesinlikle belirtin. Ben de bu oyunun devamını kesinlikle çekerim. Bence keyifli bir oyun. Böyle capybara buluruz abi. Tatlı bir oyun yani. Şimdi şu karşılarda da var bayağı ama bayağı bir fazla capybaralar var arkadaşlar bu oyunda. O zaman kendinize çok iyi bakın. Ekrana çıkan videolarda kesinlikle ama kesinlikle izleyin. Onlar da çok eğlenceli videolar kardeşim. Hemen abi şu yukarılardaki abi o, o videolara da tıklayın kardeşim. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olun, like atın abi, yorumla yazıyorsunuz ve bay bay.